Evet arkadaşlar, bugün de Gülaçtı Dağı'nın zirvesine çıktım. Burada inanın irili ufaklı birçok dağ var. Bu gördüğünüz zirvesinde olduğum dağ da onların hemen hemen işlerinde en büyük olanlarından biri. Yalnız buranın zemin örtüsü komple bir metre uzunluğunda dikenlerle kaplı. Şu gördüğünüz e, yeşillikler kesinlikle ot değil. Buraya özgü bir diken türü. Bastığınız zaman belinize kadar gömülüyorsunuz. Zaten her yerime dikenler battığı kadar battı. Sırf şu adacığı çekmek için geldim. Görüyorsunuz karşıda şirin mi şirin, güzel mi güzel bir ada var. Fidanlık Adası. Bakın. Bakın hiç oranın doğası bozulmamış, el değmemiş bir ada. Aslında şu sol tarafta minnacık bir ada daha var.